Kim tutarsan al gel.
Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizce nereye geldik? Nereye geldik?
Nereye? Tomarza.
Evet.
Zamantı Irmağı'na geldik.
Vay canına. Gelin size şu fotoğrafı gösterebilir miyim?
Evet. Bu bahçe çok güzel.
Buraya sanatçıların gelmesi çok güzel olurdu.
Gerçekten.
Şöyle alırdı fırçası.
Evet, sonbaharı yaşamaya geldik. Çok güzel bir noktadayız.
Tabii önce çöplerimizi toplasın.
Burada çift kale maçta yapılırmış ya.
Maalesef. Evet, topu getirmedik. Emre çok üzgün topu getirmediğimiz için.
Biraz yine kirletmişler ama.
Evet, önce temizliğimizi yapalım. Bir yandan Sare temizlik yapsın Seyra ile birlikte. Çevre temizliği.
Hı?
Biz akşam yemeğini hazırlayalım babanla. Akşam yemeğinde ne var?
Ya?
Patron çıldırdı.
Balık.
Balık var. Balık balık.
Balık yarın.
Ne?
Ney?
Söyleyeyim mi? Kumpir.
Yaşasın! Olmaz olmaz olmaz.
<laughs>
Ben bir şey yapmadım arkadaşlar.
Hadi o zaman başlıyoruz. Karavanda her zaman bu ikinci çekmece böyle karışıyor. Çünkü dolap düzenleyici olarak, raf çekmece düzenleyici olarak bir şey kullanmıyordu. Yani sadece bu vardı. Ona rağmen karışıyor. Bir türlü düzeltemiyordum. Şimdi şöyle bir şey aldım. Şöyle.
Bakayım anne, bakayım bakayım.
Bak anneciğim.
Daha bir şey.
Nasıl?
Vay canına.
Evet. Şimdi bunu yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Bakayım.
Evet. En fazla bu kadar düzeliyor. Bu da bayağı iyi oldu bence. Öncekine göre daha net. İki bölmeli yaptım burayı. Böyle. Şimdi kek yapmaya başlayacağım. Emre de Sare ile birlikte odun topluyor ateş yakmak için. Atmosfer harika. Kek yapımına başlayalım.
Evet, kekimizi Serra yapıyor. 2 yumurta kırabilir misin Serracığım?
Ben tümü bilmiyorum ki.
Biliyorsun ya. Ha? Evet, çok iyi. İçine koy şimdi o yumurtayı. İçinde yap, düşmesin yere.
Ha.
Evet, kabuğu alalım. Kabuk düştüyse.
Evet.
Tamam, aldık.
Şimdi sen nasıl mısın?
Bak şöyle.
<laughs> Ben mi? Şimdi bunda. Çekeyim, çekeyim, çekeyim.
Zehra, bu kekin adı ne?
Anne çete.
Evet.
Ne keki?
Üzümlü kek.
Anne.
Anne keki.
Sen bilemedin.
Fırınımız yok mu bizim?
Evet.
O zaman kek nasıl pişecek?
İki odakta.
Aferin benim kızıma.
İyi fikir değil mi?
Çok iyi fikir.
Anne ben öteyim bari.
Sen ben bakayım.
Ben de isteyeyim mi?
Karıştır bakalım.
Teslim işi ben de açacağım anne.
Karıştırma işi sende, evet.
Aa!
Güzel mi tadı?
Evet. Ama peynir dökmeseydin daha çok iyi olurdu.
Peynir değil o, yoğurt.
İşte dökmeseydin daha iyi olurdu.
Duyuyor musun babası? Yoğurt döktüm ya, diyor ki yoğurt dökmeseydin daha güzel olurdu.
Şimdi oturdum sütçüden olmuyor.
Bir saniye. Çünkü sütü almayı unuttuk.
Ben senin süt al dediydim, almadım. Ben marketten süt al diyecektim, almadım işte.
Hep de şikayet halinde.
Evet, çünkü günlük süt alacağım demiştim. Unuttuk.
Unuttum ben de.
Sana gülüyor kızım.
Babamı diyor. Hadi başla, başla. Dökmesi sende.
Zaten biliyor musunuz? Nasıl bir şey bu? Hepsi bitti. Göstereceğim de. Dur hadi açacağım. Hop hop.
Eline sağlık Seyracığım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Seyracığım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Olur. Neredeydi o?
Az önce kullandım.
Kağıt getireyim mi?
Yok oğlum.
Hadi kağıt vardı da ödevlerimi yaptım.
Sen yeter mi?
Biriktiriyorum biraz.
Olmazsa bakarız. Kumpirci Gülsün Hanım.
Nergis Kumpir gururla sunar.
Hiç. Döne bakıyorsun. Ben sen seviyor musun? E'si demeyini demidir.
Ekşi de bakalım.
Eşki.
Ekşi.
Aa! Eksi.
Evet. Burada da yapılmışı var.
Evet, evet.
Burada da yapım aşamasında.
Sen onu yaladın.
Evet, şimdi Rus salatamızı koyuyoruz.
Yayamadım. Ben çalıştım.
Çok güzel görünüyor.
Ne yapıyor musun benim?
Annemin ellerinden olursa usta şef anne.
Doldurdu.
Vay be.
Hadi.
Ne çocuklara var mı?
Bunlar yaptım.
<laughs>
Ne çocuklar var. Hazır mıyız? Son dokunuşlar geliyor.
Yuuu, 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 yuuu.
Şimdi. Yok. Seviyor musun? Görüşürüz seviyor.
Aldım.
Bravo.
İmzanı atacağım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Nerede bıraktım?
Amin.
Ay.
Nerede?
Seyra, duamızı yaptın mı?
Nemimi demeden en astım Allah'ım sana. Ayı şahit olsun. Demezsen büyüyemem. Oturma gidemem. Sabır sabır yiyeyim. Sabır sabır büyüyeyim. Diyen ayağa at. Allah'ım. Amin. Amin.
Amin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bakalım sabah neler bekliyor.
Evet, dünya bekliyor.
Neler bekliyor Serra?
Ne yaşandı? Ne yaş?
Bilmiyorum, sabah göreceğiz.
Sabah bitiririz.
İnşallah.
İnşallah değil mi anne?
Evet anneciğim. Emre ders çalışacak.
Sen anlatsana da.
Serra meyve yiyor. Sare de ders çalışıyor. Ben de kitap okuyacağım.
Dersi de çıpatosu.
Evet. Sabah görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. İyi geceler size. İyi geceler.
Evet.
Evet, kahvaltıda balık ekmek var. Yumurtalı ekmek, balık ekmek. Ben balık ekmek diyorum. Sen ne diyorsun buna?
Balık ekmek.
Değil mi? Yumurtalı ekmek diyenler de var da. Başka ne var kahvaltıda bugün?
Başka. Havuç. Kavurma.
Çatal verir misin? İkinci de.
Bir de
Dünden biraz patatesimiz kalmıştı. Onu patates yumurta yapacağız. Ondan sonra bir de havuç yapacağız. Burada dışarıdayken çok fazla yiyoruz kahvaltılarda. Yemekte de fazla yiyoruz gerçi. Dün Emre 2 tane kumpir yedi. Hatta 3 müydü?
iki.
2 değil mi?
Manzara bu olduğu için.
Yediriyor diyorsun.
Evet. Kızlar keşfe çıktı.
Ekmeğimiz tam buğday ekmeği. Ekşi mayalı.
I've been trying to fight the demons in my mind. I'll prevail with every battle if I'm right. Guess my aim was off, the target's out of sight. Would I be better if I left it all behind? 'Cause we could find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way. We can find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We can find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way. We could find a way.
Evet. Normalde internetimiz çekmiyordu. Burada çekiyor. Emre'yi çağırdım ben de internet çekiyor diye. Kuşburnu topluyorum. Bunu kurutup meyve suyunu yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Şöyle bayağı topladım. Şimdi yoruldum, biraz dinleneceğim. Sonra devam edeceğim. Bir kahveyi hak ettik. Kahve içelim şimdi de. En sevdiğim şey mantar bulmak. Ama bilmediğim için yiyemiyorum. Bakalım. Aa, bu şey değil mi?
Ne?
Bir şey türü diyorlardı buna. Çıkartamıyorum. Bu yeniyordu diye biliyorum ama.
Bence biz ne olur ne olmazdan yemeyelim.
Yemeyeceğiz. Koklayalım. Evet, çok aşırı mantar kokusu var. Bence bu yeniyor ya.
Anne.
Güzel ya. Şu an kanlıca mantarı bu herhalde. Kanlıca mantarı zamanı zaten.
Anne burada bir şey buldum.
İyi yapıyorum.
Mantar mı var orada da?
Parti.
O ne be?
Taş mı?
O küf gibi duruyor.
Bir suyu.
Bak. <laughs> Yok yok.
Toplayamış. Dersler demekti.
Arkadaşlar iple denize bırakacağız. Dın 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 dın.
Denize mi?
Ama işte ırmağa.
Irmağa.
Bakın silahımız hazır. Evet, örümcekleri burada.
Hadi o zaman.
Devam.
Buldum.
Hı, itekle şimdi. Evet bak. Birazcık daha yavaş itekle. Birazcık daha gönderirsen olacak.
Bir dakika.
Çık oraya.
Daha uzun. Çok korkuyorum.
Bir şey olmaz, en fazla ısınırsın.
Bir daha şimdi
İpi bol bırak Zehra.
Ne?
Ne?
Ben acaba istiyorum.
Yağmur başladı. Yapraklar dökülüyor. İşte sonbahar.
Sana dibime atıyorum.
Arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5.
Bakın ne yaptım. İyice soydum. Arkadaşlar bakın. Doğa kalemi yaptım. Kendime. Yazar olacağım çünkü. <laughs> Yazamıyorum ki.
Hem alış da çok.
Evet. Afiyet olsun.
Var mı? Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama gemimiz var.
Gemimiz de var.
Dersi açıyor beni.
Bir binsek de yüzsek şu ırmakta ya, gemide.
Evet. Bak sözümü gidiyor.
Değil mi anneciğim?
Tek tek binelim ama.
Evet.
Batarız.
Ama adımı da olmadı.
Bence hepimiz alır da Seyra'yı alırsa batar.
Bence de.
Değil mi?
Burası neresi?
Tomarza Zamantı Irmağı.
Evet.
Tomarza tarafında bir yer. Zamantı Irmağı.
Her şey nasıl içiyorsa.
Seyhan Nehri'ni besliyor bu ırmak.
Yine hani benziyor.
Seyhan.
Bir kolunu oluşturuyor.
Çok büyük. Evet. Özellikle birkaç hafta sonra tekrar gelelim buraya.
Hem de gemimiz var bakın.
Evet, gemimiz var.
Göstersinler.
Babanın yanına git göster.
Yapraklar iyice sarardığında
Bir şimdi.
Evet, atmosfer daha güzel olur.
Bakın. Gemimiz böyle.
Evet, gemimiz öyle.
Adamı var.
adamı var.
Adamı var.
Kaptan o.
Silahı yok olmuş.
Kaptan. Şurada şurada bakın.
Hı.
Silahlı gemi mi bu?
Bilmiyorum.
Şirinler ne herhalde?
Bugün yemekte balık var.
Evet, en sevdiğim.
Evet.
Birazcık da beynimizi çalıştırırım. Değil mi arkadaşlar?
Değil mi? Evet. Hadi o zaman iyi dersler Sarecim sana.
Sağ ol.
Evet, bugün menümüzde balık var. Balık yapmak için. Bu arada balıklarımız çupra. Şöyle biraz zeytinyağı döküyoruz. Zeytinyağının içerisine sarımsak rendeleyeceğiz.
Balıklarımız da şurada yatıyor.
Ben balığı çok severim bu arada Sare.
Baba. Arkadaşlar çok güzel sanatsal etkinlikler yaptım. Kalem yaptım. Tornavida yapacağım da süsleyeceğim şimdi.
Seyran sen ne yaptın?
Ucu sivri.
Senin varlığın yeter annem. Şimdi biraz da kekik döküyoruz. Daha kekiği bu arada bu. Biraz içerisine zeytinyağı var ama tereyağı da atacağız. Şimdi bunu bir karıştıralım. Tuzumuz orada masanın üstünde, tuzu alabilir miyim? Şöyle karıştırdık.
Şöyle şurayı da bir yağlayalım. Şunu da yağ atalım. Şimdi biz normalde 4 kişilik bir aileyiz biliyorsunuz ama bundan elimizde 2 tane var. Bu da bir tane olmuş olacak. Çünkü kapak olarak kullanacağım diğerinde. Bir tanesini böyle yapacağız. Diğerlerini de ızgarada yapacağız. Bir deneyelim bunu. Bu çok güzel olursa bundan alırız yine.
Şey yapalım. Bıçak kesiyor mu?
Kesiyor. <laughs> Para mı istiyor?
Delik açalım.
Şöyle değil mi?
Hı hı. Dikkat et eline.
Biraz vurdurdu diğer bıçak kullanayım. İyi mi hocam?
Güzel. Başarılı.
Şimdi sıra şöyle defne yaprağı, zeytin yaprağı, ağaç dalları. Şimdi burada bunun üstüne kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, bunu götürüp ateşe koyabilir misin? Ateşi mi destekliyorsunuz?
Evet, öbür taraftan ona biraz gitsin. Bu tarafta çöz yeterli.
Ay ben
Oo, sese bak.
Neden?
Bunun içinde. Tavuk gibi olmuş mu?
Oo, yağları dışarı çıkıyor.
Tavuk nerede?
Balık yapışmış.
Şey, balık <laughs> nerede?
Dur bakayım. Oo, çok güzel.
Böyle alabiliriz bunu.
Evet, kaşıkla alalım onu. Serra, tabağı getirsene anneciğim.
Derisi yapışmış zaten.
Aynen.
Getir hayatım.
Evet. Manzara mükemmel.
Ay, çok güzel.
Evet, yemek harika. Bir de tadına bakalım. Bak bakalım sar tadına.
Şuna dikkat et.
Ben de şöyle olunca. Aa, ben
Tam pişmiş. Izgara tadında.
Afiyet olsun. Afiyet olsun Serra.
burada.
Deri.
Şunu yemese.
<laughs> Teşekkürler.
Hadi afiyet olsun.
Anne, adam ve geminin dümeni çıktı.
Evet. Bir şey sorabilir miyim? Hamak normalde sallanmak için değil miydi?
Öyle de koptu ipi ya.
<laughs> Seni taşıyamadı.
Kim bağladı onu öyle kopan ipi?
Hayır.
Görüyor musun Sare?
Görüyorum, görüyorum.
Ağırlığıma dayanamadım. Aa.
Sergimiz nasıl olmuş? Kışlanmış.
Toparlandık. Kahvemizi içeceğiz. Sonra eve dönüş başlıyor.
Bir tatilin daha sonuna geldik değil mi?
Bir kampın daha.
Gibi.
Çok güzel geçti. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.